Heh. Buldum Haluk abi. Bu evi bir görmen lazım.
Bak. Diğer resimleri. Yok, yok, yok. Banyosu çok küçük.
Ya.
Fütüristler gelmiş. Ee, gelecek nasıl? Yaklaştık mı bari?
Gayet yolunda her şey. Bazı insanların bundan haberi yok.
Gelecek geldi Haluk Bey. Sadece bazı insanlar...
Ya siz bırakın bunları da stajınız nasıl gidiyor onu söyleyin.
Yani derslerden bulduğumuz her fırsatta buraya geliyoruz.
Hı hı.
Bakın öyle bazıları gibi naylondan staj yaparsanız iş hayatına atılınca ondan sonra böyle eh diye kalırsınız.
Yok yok, biz mutlaka geliriz.
Bilemem yani. Gelmezseniz eğer dosyanızı imzalamam, yakarım stajınızı.
Olur mu öyle şey Haluk Bey? Biz çok şey öğreniyoruz burada.
Oo, Haluk uşağım. E, ya duyduğuma göre ev arıyor musun uşağım? Ne yapacaksın evi? Taşın benim yanıma da. Zaten yalnız yaşamaktan da canım çok sıkılıyor.
Aa, sağ olun İsmail Bey, sağ olun, eksik olmayın.
Ya Haluk uşağım, yapma da öyle deme ya. Beş artı bir kocaman ev uşağım. Yerleş bir tane odaya. Bekar bekar yaşayalım. Aradan da arkadaşları çağırırız. Takılırız kafamıza göre ya.
Sağ olun, sağ olun İsmail Bey, sağ olun, teşekkür ederim.
E, ya uşağım, e, sen gene e, bir düşün derim. Bak, benimle yaşamak öyle bir şans işidir yani. Her adama nasip olmaz. Ne doktorlar, ne mühendisler, ne hemşireler teklif etti de kabul etmedim. Hani sen baba dostusun ya.
Aa, siz ev mi arıyorsunuz?
Evet, böyle rahat, böyle kendi başıma yaşayabileceğim bir ev arıyorum.
Hmm. O zaman akıllı ev teknolojisine sahip bir yer olmalı.
Hı hı.
Yani tek başına yaşayan bir insan için bu çok önemli.
Ya eve gelmeden kombiyi çalıştırabilmeli, klima sistemini de açabilmelisiniz. Hani hayatınız kolaylaşır.
Bence ortak kullanım alanı olan bir site tercih edin. O zaman evinizde mutfak olmasına da gerek olmaz.
Hı.
Hmm. Yemek yemeyecek miyiz evde?
Elbette yiyeceksiniz ama evde yapmayacaksınız. Yani artık evde yemek yapmak koca bir vakit kaybı.
Yani zaten gelecekte çoğu sitenin ortak kullandığı robot mutfaklar olacak. Siz eve gelmeden önce siparişinizi vereceksiniz. Eve geldiğinizde masanızda her şey hazır olacak.
Oldu olacak mutfak eşyası falan da almayalım. Ya Haluk abi olur mu öyle şey ya?
Mutfak eşyaları olacak ama kullanaç şeklinde tasarlanacak. Yemeği yedikten sonra tabakları geri dönüşüme atacağız.
Küçük ama teknolojik altyapısı sağlam bir ev bulmalısınız. Yani ileride teknoloji ilerledikçe yani adapte olmanız kolay olur.
Boşanmadan doğacak bazı boşlukları teknoloji doldurur.
Boşanma nereden çıktı? Siz benim dedikodumu mu yapıyorsunuz arkamdan?
Aa, olur mu öyle şey Haluk Bey?
Yok, biz öylesine söyledik.
Ya ne boş ne boşanmaz ya? Ki, kim boşanıyor? Boşanan var. Yok.
Aa, kim boşanıyor ki?
Biz ileride boşanacak insanlardan bahsediyorduk.
Evet.
Yani fütürist boşanmalar.
Fütürist boşanmalar.
Ya gidin ya. Öyle saçmalık mı olur? Boşanmanın fütürizmi mi olur ha? Saçmalıyorsunuz yani.
Ben zaten gelecekte boşanma olacağını zannetmiyorum Haluk Bey.
Aa, öyle mi? Neden?
İnsanlar zaten yalnız yaşayacaklar. Tek başlarına.
Olur mu öyle şey? Yani insanlar anlaşamasa da yine de evlenirler. Bir yuva kurarlar, çocuk yaparlar. Yani ben de mesela şu anda evliliğimde belki sorunlar yaşıyor olabilirim. Ama şu kadarını söyleyeyim, evlendiğim için hiç pişman değilim.
Ay ben çocuk için evlenmeye karşıyım Haluk Bey. Ben sadece aşk için evlenirim.
Ya sen evlen de bir çocuk sonra gelir. Çocuk onun yan ürünü. Ha bu arada ileride yani çocuk falan olacak değil mi?
E, tabii tabii. Özellikle tüp bebek konusunda bayağı bir gelişme var.
<laughs> Ya ya Haluk abi bunlar inşallah ileride bebek yerine robot falan yapmaz ha. <laughs>
<laughs>
Haluk uşağım, şey diyeceğim. Eğer benim evi beğenmeysen, e, benim evi kiraya verelim. Senle başka bir ev tutalım.
Yok İsmail Bey, gerek yok. Siz benim için düzeninizi bozmayın.
Olur mu uşağım? Ben seni bir yalnız başına bırakabilir miyim? E, Tolga uşağım, e, benim evi ya sat ya da kiraya ver.
Efendim?
Bir şey de ben Haluk uşağımla ortak ev tutacağım.
Tamam tamam İsmail Bey. Hemen hemen yap.
Yo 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 Tolga unut onu. Ee, İsmail Bey gerçekten çok teşekkür ederim. Sağ olun ama gerçekten yani benim için lütfen düzeninizi bozmayın. Ben hallederim. Problem değil.
Bak Haluk uşağım, İşleri de buluşuruz. Yemek yapmak işi benim işim. Muhlama, karalahana sarması, turşu kavurma, hamsi tava. Hepsini ben yaparım. E, mutfağı da ben temizlerim, bulaşıkları yıkarım. Sen de e, <clears throat> ne yaparsın mesela? Banyo, tuvalet, uti, onları da sen yaparsın. E, geçinir gideruk iki tane bekarda. <laughs>
<laughs> Sağ olun, sağ olun İsmail Bey. Hiç gerek yok. Teşekkür ederim ama. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Uşağım, benim yanımda çok mutlu olacaksın, korkma.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler.
Uşağım, bak peşin karar verme. Peşin karar demek zarar demektir. Bir düşün uşağım, anlarsın ya.
<laughs>
Haluk abi satayım mı evi?
Ya.
Sen de gidiyorsun oğlum.
Tik.
Ya millet Winter Party biletlerini nereden buldunuz diye çıldırmış yorum yağdırıyorlar. Ay çok heyecanlandım Tutku. Kızım sen şeytansın var ya, senden korkulur ha.
Herhalde kızım. Sen benim isteyip de elde edemediğim bir şey gördün mü hiç? Ver bakayım ben de.
Ay saçmalama, araba kullanıyorsun sonra bakarsın.
Ya kızım ver iki dakika bakayım. Ay İrem. Hakikaten millet kıskançlıktan çatlamış. Aa, bu kim?
Kim bakayım? Ha Haluk Bey, patroşkam. Ya ben onunla bumerang çekmeyi çok seviyorum ama o çok hoşlanmıyor.
Ne kadar karizmatik bir adam.
Öyledir.
Evli mi?
Evliydi ama boşanacaklar yakında. Ya sen onu bunu boş ver de. Winter Party'ye gidecek olmamız inanılmaz değil mi? Yarın erkenden buluşalım. Önce kuaföre gidelim. Olur mu?
Olur.
Tamam. Kaçta buluşalım?
Sen Haluk Bey'den izin alabilecek misin?
Alırım alırım. Zaten yarın Haluk Bey de şirkette olacak. Kırmaz beni o.
Tamam. O zaman ben yarın şirkete gelirim. Oradan beraber gideriz.
Harika.
Harika tabii.
Çalışıyormuş gibi gözükelim Şükrü.
Gözükelim abi. Çalışıyor gibi gözükmek bizim işimiz.
Dar gömlek.
Efendim Haluk abi?
Ya bana böyle küçük bir ev bulsana sen.
Ev mi? E, sizin ev güzel. Niye ki abi?
Ya sen soru sorma. Bana böyle küçük, rahat, böyle tek başıma yaşayabileceğim bir ev bul.
Anladım Haluk abi. Tamam. Ben bakıyorum hemen.
Eyvallah.
Duydun mu Şükrü? Haluk abi kiralık ev arıyormuş.
Duydum abi. Durum sandığımızdan da ciddi.
Aynen.
Haluk Bey, sizden birkaç imza alayım mı? Birikti de.
Getir kırmızı başlıklı kız.
Haluk Bey, bir de sizden bir şey rica edebilir miyim?
Nedir?
Biraz erken çıkabilir miyim bugün?
Niye?
Akşam arkadaşlarla partiye gideceğiz de hazırlanmam lazım.
İşin gücün parti ha.
Ay kırk yılda bir Haluk Bey ya.
İyi tamam tamam.
<laughs> Yaşasın. Teşekkür ederim.
Al. Al bakalım.
Alo Tutku. Ben izni kopardım parti için. Evet. O zaman sen beni saat beş gibi iş yerimden al. Buradan kuaföre gidelim. Oradan geçeriz. Tamam anlaştık. Hadi bay bay.
Selam.
Aa, hoş geldiniz.
Merhaba İrem Hanım.
Merhabalar. Buyurun buyurun böyle geçin. Aa tabii tabii gelsin arkadaşım benim o. Teşekkür ederim.
İrem, mermerciler malı gönderdi mi?
Heh. Bugün geliyor Haluk Bey.
Hah, bak ilk defa geciktirmediler. Geçen ay onlara öyle bir fırça çektim ki vallahi makosen ayakkabı gibi böyle parlattım.
Evet.
Merhaba.
Hoş geldin Tutkucuğum. Ee, Tutku benim arkadaşım. Haluk Bey patronum. Biz birlikte partiye gideceğiz de.
Ne güzel, merhaba, memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Ee, canım ben hazırım. Çıkabiliriz hemen.
E, dur İremcim ya. Ne acelem var ki?
E, sen bana demedin mi hemen çıkmamız gerekiyor diye?
E, dedim. Ama çok yoruldum yolda. Hmm. Çok trafik vardı yani. Bir, bir nefes alayım İrem ben.
Tamam canım dinlen. Ne içersin getireyim sana? Şşş, Tutku ne içersin diyorum.
Ha. Ha. E, karamel macchiato alayım ben bir tane.
Ay ben sana nereden bulayım şimdi karamel macchiato? Çay içsen olmuyor mu yani?
İrem. Aşk olsun yani. kırk yılda bir arkadaşın iş yerine gelmiş. Böyle mi davranacaksın? Ya vaktim var benim, beklerim ben seni. Sen bana bir tane karamel macchiato bul bir zahmet. Hadi canım.
Ay tamam tamam bulurum. Ay çok değişik bir profilsin sen. Tutku bana bak.
Hı.
Aklımdaki şeyse sakın ha. Uzak dur.
Ne? Da.
Tamam ben şimdi bulup geliyorum. Uzak dur sen.
Selam. Yine ben. Rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok estağfurullah, buyurun, buyurun.
Vallahi projelerinizi çok beğendim. Çok farklı. İrem bana anlatıyor hep. Hayranlıkla dinliyorum. Yani etrafta bir sürü inşaat projesi var ama sizinki hemen ayrışıyor diğerlerinden.
Yok canım, yani aslında o kadar da farklı değil. Hepsi aşağı yukarı aynı. Ama biz sağlam yapıyoruz. Hani iyi yapıyoruz. Siz inşaat sektöründe misiniz?
Ee, yok, çalışmıyorum. Eğitimim bitmedi henüz benim.
Hı.
İnşaat mühendisliğinde yüksek lisans yapıyorum şu an.
Oo, ne güzel. Süper, süper. Bravo.
Siz yüksek lisans yaptınız mı Haluk Bey?
Ee, evet yaptım.
O zaman size danışacağım konular olabilir.
Tabii ki.
Gerçekten mi?
Tabii canım yani bir sorunuz olursa istediğiniz zaman sorabilirsiniz.
İstediğim zaman.
Tabii.
Eminsiniz değil mi?
Tabii canım yani.
Ay, çok teşekkür ederim. Yani çok şaşırdım.
Niye?
Ben pek alışkın değilim insanların bana iyi davranmasına.
Olur mu öyle şey canım? Yani genç meslektaşlarımıza yardımcı olmak hepimizin görevi.
Çok teşekkür ederim Haluk Bey.
Rica ederim.
Al bakalım karamel macchiato'nu. Artık hadi çıkalım biz.
Ay dur İrem, ne acelem var? Yani bunu yolda mı içeyim böyle bu kıyafetle? Öyle değil mi Haluk Bey?
Ee, tabii tabii yani için rahat rahat gidin yani.
Haluk'cum, <laughs> en yakın arkadaşım, can dostum, kan kardeşim. Nasıl keyifler? İyi gördüm seni, İyisin tabii ya. Sen de beni gördün çünkü. Ne demişler? Arda gelir, dertler biter. Aa, selam hanımlar.
Merhaba.
Ben Arda.
<laughs> Merhaba, ben Tutku.
Tutku ne güzel isim. Ayrıca da çok yakışmış, güzele ne yakışmaz. Size de merhaba.
İrem ben de.
<laughs> Kırmızılı kadın diyeceğim çünkü çok yakışmış kırmızı aşkın rengine de güzel durmuş saçları.
Teşekkür ederim.
Ben şöyle size birer kartım vereyim. Buyurun. Altına sosyal medya hesaplarım da yazılı. Tamam. Ekleyin beni, ekleyeyim sizi.
Arda.
Ya takipleşiyoruz. <laughs> Abi kusura bakma ya. Seni biraz ihmal ettim. Ya görüyor musunuz ya? İki dakika ilgimi üzerinden çekiyorum. Nasıl da kıskanıyor. <laughs>
Ee, biz artık kalkalım izninizle Haluk Bey. Hadi canım.
Ay İrem, ne acelem var?
Evet yani ya niye gidiyorsunuz ya? Ne güzel tam birbirimize ısınmıştık. Hatta ben diyorum ki birlikte yemeğe gidelim.
Ah, evet, çok iyi fikir.
İyice kaynaşalım.
Hayır iyi fikir değil çünkü biz partiye gideceğiz. Hadi Tutku.
Ya parti. Parti daha iyi fikir ya. Partide daha hızlı kaynaşırız.
Evet.
Yahu ben partilerin adamıyım. Avrupa'da dört bir yerinde yüzlerce partide çılgınca dans etmişliğim var.
Hadi hep beraber gidelim. Haluk Bey lütfen.
Ay, ay.
Hayır Tutku hadi canım kalk. Hadi gidiyoruz. Hoşçakalın.
İyi akşamlar, iyi eğlenceler.
Ekliyorsunuz.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yaptım ya?
Böyle bir partiye davet etmeler, bir bakışmalar, bir sohbetler falan. Haluk Bey'den uzak dur ya, kocaman adam.
Aa, söyleyene bak. İremcim senin son sevgilin senden yirmi beş yaş büyük değil miydi?
Canım benim Haluk Bey evli, evli.
Değil. Evliydi.
Of Tutku, of.
Ama çok yakışıklı ya.
Tutku, saçmalama. Hadi, hadi gidiyoruz. Yürü.
Ya İrem bak, bana birisi dese ki hayalindeki erkeğin robot resmini yap. Haluk Bey'in resmini yapardım.
Tutku hadi canım, hadi gidiyoruz, yürü hadi.
Seni gidi seni. Seni gidi yere bakan yürek yakan. Seni gidi kız mıknatısı. Hadi kalk, hadi kalk bu partiye gidiyoruz. Bak iki kelime söyleyeceğim sana. Double date.
Yok yok yok. Ben öyle partiye martiye gitmem.
Ya ne demek partiye gitmem ya? Bu partiye gidilmez mi ya? Sen bu tutkunun sana nasıl baktığını görmedin mi? Yahu kız senden gözlerini alamadı. Yahu tabii alamayacak ya. Şu yakışıklığa bak ya. Senden alamayacak da kimden alacak? Kaçırmayalım bu fırsatı. Haluk'cuğum gidelim şu partiye.
Ya yok saçma sapan konuşma ya. Kız gayet normal bakıyordu. Nereden çıkarıyorsun?
Hadi öyle olsun. Hadi normal bakıyorsun. Hadi peki tamam. Hadi o zaman kalkalım biz gidelim yemeğe. Hadi.
Yok ya canım istemiyor.
Ya ne demek canım istemiyor ya? Sen benim hala bu hayır cevap olarak kabul etmeyeceğimi öğrenemedin Haluk'cuğum ya. Hadi gidiyoruz.
Yok yok gitmiyoruz.
Gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Gitmiyoruz.
İremcim, senden daha fazla saklayamayacağım.
Hı.
Ben galiba aşık oldum.
Aa, kime?
Senin Haluk Bey'ine.
Saçmalama Tutku, olmaz öyle şey.
<laughs> Ne demek olmaz?
Haluk Bey öyle birisi değil çünkü.
<laughs> Niye ona aşık olunmaz mı?
Hayır olmaz, İstemez öyle şey o.
Fark etmez. Ben hallederim.
Canım, sen bu işi unut.
İremcim sen benim isteyip de elde edemediğim bir erkek gördün mü hiç?
Haluk Bey elde edemediğin ilk erkek olur.
O zaman bekle ve gör. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.